Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin lan? Karayolunda yürüyemezsin. Karayolunda yürüyemezsin.
Bu kadar sert olmak zorunda değil.
Geçme size kanunlar oyun.
Bize geliyorsunuz.
Başkan, çektim, çektim müdürümüzü. Polat, Polat Kalkan'ın şoförüyüm ben. Gönderirim. Nereden? Polat Kalkan. Eyvallah. Gönderirim ben size.
Hakkın bağımsız adalet. Özgür Türkiye.
Nasıl kanun savunma?
Özgür adalet.
Kanunu çiğniyor.
Özgür adalet.
Kendi memleketimizde yürüyoruz. Ya saçmalamayın Allah aşkına, yeter artık ya. Ya nereye geçemiyoruz? Kendi ülkemin başkentine gireceğim ya.
Çek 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 çek.
Bu nedir ya?
Arkadaşlar gözaltı yapılan yerine
Evet arkadaşlar, gözaltına alın, tamam.
Yasal hakkınızı kullanın. Yasal hakkınızı kullanın.
Ya benim üstüme gelen yok. Ben kendi vatanımın başkentini istiyorum. Siz kendi gözaltı yapın arkadaşlar.
Hayır ya.
Çok ayıp, çok ayıp. Böyle mi?
Gökhan, Gökhan, biraz daha
Türkiye'nin büyük şehirleri.
Temsil eden baroların başkan.
Evet, değerli basın mensupları, Cuma günü kendi illerinden ülkede avukatlık yasası üzerinden yapılan ve seksen milyonun hukukuna etki edecek değişiklikleri daha görünür kılmak için yola çıktık. Bu sabah ulaştığımız Ankara'da, Ankara'nın girişinde bizi tam da yola çıkış sebebimizi canlı olarak yaşatan anayasal hakkımızı, yasal hakkımızı, Ankara'ya girişimizi engelleyen bir durumla karşı karşıya kaldık.
Karşıya geçin siz de ya. Görüntüyü tamam
Sizlerin de yakından gözlemlediği bu durum karşısında bizlerin yola çıkışının ne kadar anlamlı ve gerekli olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Çünkü biz bizim temsil ettiğimiz insanlarla birlikte hak aramak için işte bu tür hukuksuzluklarla mücadele etmek durumundayız. Barolar bunun için vardı, avukatlar bunun için vardı ve bunun için yollardaydık. Bugün avukatların temsilcisi, halkın temsilcisi olan baroların temsilcisi başkanlar Ankara'ya ne yazık ki anayasal haklarına rağmen alınmadılar. Biz burada anayasal ve yasal haklarımızı, halkımızın haklarının kullanışının nasıl olması gerektiğini göstermek adına buradan ayrılmayıp Ankara'ya girişimizi ve atamıza yaşananlarla ilgili, bu ülkede gelinen noktayla ilgili durumu, serzenişi ifade etmek için Anıtkabir'e buradan hareket edeceğiz. Ancak bu yolun açılması Türkiye'nin hukuk devletinin bir göstergesi olacaktır. Budur mücadelemiz. Bu mücadeleye de devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Bir dakika bozmayın.
Türkiye'de Türk Türkiye'de hak mücadelesinin nasıl yapılmakta olduğunu kendi illerinden meşakkatle yola çıkmış dostlarımız, arkadaşlarımız, baro başkanlarımız gösterdi. Bizler vatan sevgisiyle, ata sevgisiyle yoğrulmuş insanlarız. Bizi ayrıştırarak bu noktada gruplara bölmek birliğe yakışan davranış değildir. Adı üstünde birlik, birlik olmak durumundadır. Birlik başkanının böyle bir günde bizim yanımızda, bizimle birlikte olması gerekirdi. Anıtkabir'de başka arkadaşlarla birlikte değil. Biz, onlar da burada olmalıydı ve hep beraber, hep beraber atamızın huzurunda hak arama mücadelesini taçlandırıyor olmak durumundaydık.
O fotoğraf utancın fotoğrafıdır. Satılık bara başkanı ayrılsın.
Ancak ancak bizim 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 gündemimiz bizim gündemimiz seksen milyonu ilgilendiren yasa değişikliğinin yaratacağı etkilerdir.
Temizlenelim.
Biz kendi içimizde birlikle ilgili düzenlemeleri, değerlendirmeleri yaparız. Bu bizim işimizdir ama bugünün işi değildir. Biz bugün seksen milyona mal olacak hukuksuzlukların önüne geçmek durumundayız. Diğerini, birliğimizi ve birlik yöneticilerini biz hak ettiği şekilde değerlendirir ve kararlaştırırız. Tekrar teşekkür ediyorum.